Car Jam yani otobüs oyunu oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Açılsın bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar oyunun amacı kırmızılara kırmızıları bindirmek. Kırmızı insanları mesela. Mavi insanlara mavi insanları bindirmek. Yeşil insanlara yeşil insanları bindirmek. Falan filan işte. Öyle bir oyun. Birinci turu yaptık arkadaşlar. Hemen ikinci tura geçelim. Maviler gerekiyor. Hemen aldık. Sarı. Hop, sarı otobüs gönderdik. Kırmızı gerekiyor. Kırmızı otobüsümüzü de gönderdik. Şimdi gene kırmızı gerekiyor. Oradan geçmiyormuş. Kırmızıyı gönderdik. Şimdi de yeşil gerekiyor. Hop. Gene yeşil gerekiyor arkadaşlar. Yeşili de gönderdik. Yeşil. Tamam. Evet. Mavi. Gönderelim mi? Gene mavi. Sarı. Bu sefer de mavi. Bunu gönderelim. Hop hop. Yeşil. Bu. Bu sefer de kırmızı. Gene yeşil. Sarı gerekiyor. Hop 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 hop. Oh, doldu. Mavi mi? Mavimiz var mı? Evet varmış. Gönderdik. Hop hop hop. Oh, yeşil. Yeşilimiz de var. Gönderdik. Aha. Gene yeşil. Şimdi de sarı. Gönderdik hepsini. Gene yeşil. Hop. Pat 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 pat. Hepsi, otobüslerin hepsi dolu. Sadece mavininki dolmadı. Gene yeşil gerekli. Hemen yeşil gönderelim. Sarı gerekli şimdi de. Sarı da gönderdik. Sarı gene gerekli. Hop. Bu sefer gene sarı. Allah, yanlış gönderdim. Gerekli. Hop hop. Mavi gerekli. Mavi.
Kırmızı gerekli. Güm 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 güm. Hop. Gene kırmızı gerekli. O bu sefer pembe gerekli. Pembeyi gönderelim. Ta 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 ta. Kırmızı gerekli. Gene kırmızı gerekli. Oo, daha 169 kişi var. Arkadaşlar. Yeşil gerekli. Hemen gönderdik yeşili de. Gene kırmızı gerekli. <clears throat> Kırmızıyı da gönderdik. Şimdi de mavi gerekli. Mavi gitmiyor. Şunu o yüzden göndermemiz lazım. Heh, şimdi gitti. O, açık mavi gerekli. Gitmiyor. Bu gider. Evet. Pembe. Hop. Pembeyi de gönderdik. Kapalı mavi. Hop hop hop. Sarı gerekli. Sarının hepsi, hiçbiri gitmiyor. Ne yapacağız biz şimdi? Oo. Hepsi de çok paralı. Yapamayacağız. Arkadaşlar. Son bir yerimiz kaldı. Ne yapacağız? Ne yapsak? İki tane sarımız var. İkisi de kapalı bölgede. Ha. Yenileceğiz arkadaşlar. Mecburen göndermemiz gerekiyor. Evet, yenildik. Çünkü gönderemezdik. Baştan yapalım. Mavi gerekli. Mavi gönderdik. Sarı gerekli. Hop hop hop. Kırmızı. Allah, oradan gitmiyormuş. Kırmızı kırmızı kırmızı. Yeşil. Gene yeşil. Gitsene. Sarı. Evet. Ya yanlış şeyi gönderdim. Sarıyı gönderecektim. Yanlışı gönderdim. Yanlışı gönderdiğim için otopark yeri kalmadı ya. Gene baştan. Bu sefer yapacağım. Bir mavi, yeşil, kırmızı.
Yeşil. Sarı. Gene sarı gerekli. Kırmızı gerekli. Mavi gerekli. Pat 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 pat. Yes. Oh. Şimdi de yeşil gerekli. Bu sefer mavi gerekli arkadaşlar. Evet. O tüm park yerleri boş. Çok iyi. Sarı. Mavi gerekli. Bu sefer de yeşil gerekli. Hop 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 hop. Doldu. Sarı gerekli. Hop gönderdik. Kırmızı gerekli. Yeşil gerekli. Şunu gönderelim. Pat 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 pat. Oo, bir sürü yeşil gerekli. Gene yeşil gönderdik. Gene yeşil gerekli. Oo, bu sefer gene yeşil gerekli. Hop, arabamızı gönderdik. Bu sefer sarı gerekli. Gene sarı gerekli. Pat pat pat. Mavi gerekli. Pat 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 pat. Gene mavi gerekli. Bu sefer de yeşil gerekli. Gene mavi gerekli. Burada mavimiz varmış açık bölgede. Kırmızı gerekli. Gene kırmızı gerekli. Sarı gerekli bu sefer de. Sarıyı gönderdik. Hop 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 hop. Hepsi dolu. Kırmızı gönderelim. Pat pat pat. Yeşil gönderelim. Onu gönderemiyoruz. Bunu gönderdik mecburen. Hadi. Heh. Hop hop hop. Gene mi yeşil gerekli? Gönderelim bakalım. Pat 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 pat. Bu sefer gene kırmızı gerekli. Mor gerekli. Açık mavi gerekli. Hop, o gidebiliyormuş. Tamamdır. Gene açık mavi gerekli. Açık maviyi gönderdik. Evet. Şimdi kapalı mavi gerekli. Kırmızı gerekli. Hadi hadi dol dol dol. Heh, doldu biri. Pembe, açık pembe gerekli. Hop hop hop. Gene açık pembe gerekli. Kapalı mavi gerekli.
Bu sefer gene açık pembe gerekli. Hemen gönderelim. Açık mavi gerekli de. Nasıl göndereceğiz? İki tane yerimiz yok ki. 70 liramız var. Aha, VPN. VPN alalım. Yani VP. VP aldık. Yani özel. Yani herkes girebilir. O zaman onu gönderelim. Aha. Yaptık. Şimdi de yeşil gerekli. Kırmızı gerekli. Pat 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 pat. Pembe. Pat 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 pat. Hepsi doldu. Mor gerekli şimdi. Hop, morumuzu gönderdik. Yeşil gerekli. Son yeşilimizi de gönderdik. Son kapalı mavimizi de gönderdik. Mor gerekli. Sarı gerekli. Sarıyı da gönderdik. Gene mor gerekli. O gene sarı gerekli. Son sarımızı da gönderdik. Gene mor gerekli. Son morumuzu da gönderdik. Tek bir araba kaldı. Onu da gönderdik mi işimiz bitti. Evet arkadaşlar. Bu turu da yaptık. Kazandık arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.